Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 5 Temmuz 2023 Çarşamba gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta çarşamba ve pazar günleri saat 20'den sonra anında şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen şansı talihli numaraları küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. 16, 17, 18, 20, 22 artı sayımız 9. Bunlar bizim şans topundaki talihli numaralarımız. Eğer bu talihli numaralardan 0 artı 1, 1 artı 1, 2, 2 artı 1, 3, 3 artı 1, 4, 4 artı 1 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunun kolon bedeli baktığımızda tam 4 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstüne oynayabilir. Kazandığınız ikramiyeleri de bu konu üstünden siz de öğrenebilirsiniz. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto var. Bu akşam saat 21.30'da tekrardan Çılgın Sayısal sonucuyla karşınızda olacağız. Bir sonraki şans topu çekilişi dediğimiz gibi pazar günü ve bir sonraki çekilişte büyük ikramiye 227.000 Türk Lirası olacak. Bunu da aktarımını sizlere gerçekleştirelim. Biliyorsunuz şans topunda 1'den 34'e kadar 4 sayı, 1'den 14'e kadar 1 sayı seçiliyor. Yani 1'den 34'e kadar 5, 1'den 14'e kadar 1 sayı, toplam 6 sayı seçiliyor ekranda görüldüğü gibi ve 6'sını bilirsiniz. 5 artı 1 bilirsiniz yani. Büyük ikramiye kazanabilirsiniz. Şans topu oyunu çılgın sayısal lotodan, süper lotodan büyük ikramiye bazında bilme konusunda şansınızın kat ve kat fazla olduğu bir oyundur. Umarım 5 Temmuz 2023 tarihli şans topu oyununda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.